Lütfen ya, biraz daha böyle şey olmanızı istiyorum. Daha güçlü olmanızı istiyorum. Biraz daha donanımlı olmanızı istiyorum. İlişkileri böyle hani küçük taktikler evet her zaman çalışır. Her zaman çalışmaz pardon. Ama, eee, daha büyük bir zevk kaynağı var. Kendini güçlü hissetmenin, karşındaki kişinin sana verdiği cevap ya da senin istediğin noktaya doğru gidiyor olması var ya, o insana acayip bir güç veriyor ve sadece şeyde değil, o ikili ilişki için geçerli bir şey değil. Hayatta kendini güçlü hissetmeye başlıyorsun, daha önemli hissetmeye başlıyorsun. Hani, eee, birincil duygulardan biri nedir? Aynı zamanda tuzaktır, onay alma duygusu. Yani siz karşı tarafa bir şey yaptığınızda, o size olumlu bir dönüşte bulunduğunda siz bir onay almış oluyorsunuz. Ama bu onay sadece sizi sevmekle ilgili değil. Sizin gücünüze, sizin zekanıza, sizin hayatınıza, her şeye bir onaya dönüşüyor. Sonra böyle geziyorsunuz bakın. <laughs> Hayat çok güzelsin ya, kendimi çok güzel öpesim geldi diye gezersiniz. Yani hayatı doğru kullanmak, kendinizi doğru kullanmak. Bir hani verim almaya başlayın kuzum ya kendinizden.